Ne kızım, mama ye. Mama ye kızım.
Hop, Duru gitti. Hop. Hop, bu saatte uyurlarsa bunlar ne yaparlar bize?
Çok az uyudular dün de, bugün gece bu gece.
Olacağına bak.
1, 2, 3 saat daha tutmamız lazım bunları.
Oğlanın gözleri de kapanıyor. Kız gitti. Duru gitti. Duru. Ne mutlu zeytin gözlüm benim.
Durucu.
Hop. Benim kızım uyurmuş. Kızıma. Oğluma. Yavruma. Hop. <laughs> Harbinin kafa düşüyor, topluyor bak şimdi. Bak şimdi. Oğluma. Oğluma. Gözler gitti, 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 gitti. Duru gitti. Gözleri kapanacak şimdi bak Armin'in. Armin birden kapanıyor gözleri. Hop gitti. Dur. Uyuyor artık, o bitti. Bunu atmamız lazım. Nefes alamaz böyle. Tıkanır kız. Hop.
Tamam, balık yapalım.
Eyvah. Balıkların üstüne kafayı koyuyor. Peçete vereyim mi oraya? Peçetenin üstüne koysun kafayı. Al. Gitti oğlum. Gitti gitti. Hop. Oğluma. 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 Güm, güm, güm oğluma. Hop. Hop.
Uyandırma. Uyandırma.
Tamam tamam.
Kendi uyanıyor zaten, kafa düşüyor. Bak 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 bak.
Hayatım balık ye.
Çocuk perişan oluyor.
Kim?
Kafa düşüyor çünkü. Duru'nun kafa düştü.
Ben yatağa götürmeyi düşünmüyorum. Birazcık uyutasın burada.
Burada mı? Ha, yatar o zaman. Bravo. Geriye doğru ha. Kafasını biraz annesi al böyle geriye doğru.
Üf, balıkçı kızım benim.
Ha. Parmak ağzına.
Gidemiyor tabii ki.
Boynu falan tutabilir ama.
Yok, bir şey olmaz. Geriye doğru yatırırsa bir şey olmaz ha. Tamam. Tamam.
Biraz ondan sonra tamam, şu kapıyı da kapatayım ben.
Kapat annesi. Üşümesin oğlum ha.
Tamam hayatım, tamam.
Duru bebekken de.